Gençler selam, ben Deniz Emre Hocanız, Emre Hoca Mathouse YouTube kanalına hoş geldiniz. 10. sınıf Maarif model konu anlatımlarında üçgende alandayız arkadaşlar. Üçgende alanı ne yaptık? İlk dersini bitirdik. Şimdi sıra sende testleriyle iyice olayı pekiştireceğiz. Lütfen konu anlatımı peşine sıra sendeler. Konu anlatımı sıra sendeler. Böyle giderseniz gelişiminiz efsane olacak. Gerçekten ama gerçekten yorum gücünüz çok artacak. Soruyu gördüğünde nasıl bir işlem yapacağını kesinlikle bileceksin. Buradaki mantık zaten böyle. Derse başlamadan önce muhteşem üçlü istiyorum. Beğen, yorum, hype puanı ver. Tabii ki kanalı takip ediyorsun. Sınıftaki arkadaşına Emre Hoca'ya destek amacıyla gidiyorsun, hemen söylüyorsun. Diyorsun ki YouTube'a giriyorsun, Emre Hoca Mathouse yazıyorsun. Hocamıza destek oluyoruz, abone oluyoruz ve videoları izlemeye başlıyoruz. Hemen geldik, sahnemizi çevirdik ve birinci soru karşımızda. Arkadaşlar ABC üçgen. Burada kenarlar arasında böyle bir ilişki var. 3 ve 2 nerede eşitlenir sordum sana. Cevap geldi 6. O zaman şurası 2'nin katı, şurası 3'ün katı. Geldin BD'ye 2K yazdın. Buraya ise 3K yazdın. Peki alanlar ile tabanlar, cevap geldi orantılıydı. O zaman 2'ye 2 tane A geliyordu. 3'e 3 tane A geliyordu. O zaman alan ACD yani 3A. Geldim yazdım. Geldim alan ABC tamamı 5A. Bunları oranlarsam 3 bölü 5 gelir. Çünkü A'lar birbirini oranda götürür. Şimdi geldim hemen ikinci soruma. Geliyorum, ABC üçgen BD DC'ye eşitmiş. Burada 2AE bir tane EC. Geldim hemen AE'ye K yazdım. AE'ye K yazarsam EC 2 tane K oldu. 2 çarpı K. Hemen geldim buraya EC'ye 2K dedim. Bir tane K'ya 3 alan vermişsek 2 tane K'ya 6 alan vereceğiz. Şimdi dikkat et. Burada eşitliği gördün mü? Gördün. Buradaki eşitliği gördün mü? Gördün. Hemen şu sarıya boyadığım üçgende iki çizgiye, affedersiniz konuşamadım o ara. İki çizgiye 9 alan vermişim. O zaman iki çizgiye ne yapacağım? Tabii ki 9 alan vereceğim. ABC komplesinin alanı ne geldi? 18 birim kare geldi. Ya da 18 santimetre kare geldi. Neyse, birim neyse o. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi geldim hemen 3. soruma. Bakıyorum arkadaşım. İyi dinle beni. ABC üçgen. Burada şöyle bir eşitlik verilmiş. Hemen ne yapıyorum? DC'ye geldim K yazdım. O zaman BD 5K. Geldim buraya 5K'yı yazdım. K'ya A alan vermişsem 5K'ya 5 tane A alanı vereceğim. Toplam alanımız ABC alanı 6 tane A yaptı. Bu da kaça eşitmiş? 60'a. O zaman A buradan kaç geldi? 10. A'yı 10 bulduktan sonra burası 50 gelir, burası 10 gelir. Geldim bunları da buraya yazdım. Benden ABD üçgeninin alanını bul demiş. Cevabın tabii ki 50 güzel insan. Mantık böyle. Şimdi geldim hemen dördüncü soruma. Dördüncü soruda çok güzel bir şey var. Çok güzel bir şey var. Önce orayı bir vurgulayalım. Şimdi şurada bir üçgen var, tamam mı? 90 derece. Şimdi üçgenin tabii ki hemen şuradaki kenarlarından birisi 6.
Buranın uzantısı ise şuradaki 5. Bak şimdi şuradaki tüm alanı bulmak isteyen birisi ne yapacak? Tabii ki taban çarpı yükseklik bölü 2 yapacak. İyi de yükseklik nereden geldi? Bak ilerle, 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 ilerle. Bak ne oldu? Burayla dik kesişti. Dik kesişiyorsa buranın yüksekliği buymuş arkadaşım. O zaman şu kırmızıya boyadığım tüm alanı hesaplıyorum. 6 çarpı 5 bölü 2. Yani kaç geldi? 30 bölü 2'den 15. Bunu buldum. Peki hocam ne işime yarayacak? Hemen geldim. EC'ye K dedim. O zaman BE 2 tane K oldu. Dikkat! 2K'ya 2 tane alan veririm. Bir tane K'ya 1 alan veririm. O zaman 3 tane alan 15 ise bir tane alan ne yaptı? 5 oldu. Bana 2 alanı sormuş. BDE cevapta 10 geldi. Güzel insan. Mantık böyle. Olay bu. Şimdi geçtik 5. sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Elimizde bir ABC üçgeni var. AB buradaki BC'ye dik. Kenarlar arasında böyle bir ilişki var. DEC üçgeninin alanı. Canlarım dinleyin bak. AE'ye geldim, K yazdım. Hemen buraya K yazdıktan sonra EC ne oldu buradan güzel insanlar? Tabii ki 2K geldi. Şimdi burada olay şu aslında. Hemen A ile D'yi bir birleştiriyorum. Peki niye? Şurada bir üçgen elde ettim. Bak şurada bir komple bir üçgen elde ettim. Bu üçgenin tabii ki taban uzunluğu 6 birim. Bu 6'yı uzattığımda geldi şuradaki AB ile dik olduğu için oranın yüksekliği 8. Peki şu üçgenin komplesinin alanı ne? Bak yükseklik niye 8 diyorum? Çünkü tam A'dan başlamış, B'de bitmiş. Tam burası da bak ne olmuş? Üçgene bak, tabanı burada, hemen bu hatta, hemen diğer köşesi de A'nın olduğu yerde. O zaman alan 8 çarpı 6 bölü 2 gelecek. Yani yükseklik çarpı taban bölü 2. Cevap 24, Erzincan'ın plakası geldi. Peki K'ya A alan vermişse 2K'ya 2A alan verecek. O zaman 3 tane alan 24 ise alan buradan kaç geldi? 8 geldi. Bana 2 alanı sormuş. Cevap 16 Bursa gelir. Bursa'ya da selam olsun. Şimdi geçtik hemen 6. sorumuza. Burada ABC, ABD üçgenleri kareli bir zemine yerleştirilmiştir. Bak kareli. Bilmiyoruz. Buranın kaç birim olduğunu bilmiyorum. Bir birim diyemezsin. Bak kareli zemin demiş. O zaman burası A birim olsun. Burası A birim olsun. ABC üçgeninin alanı ABC neymiş? 12 birim kare. Alan nasıl bulunur? Hemen tabii ki bir tane yükseklik indiririm. Yükseklik indirdikten sonra 2A çarpı tabanın ne? 4A bölü 2. Şimdi buradan gidip bunu 12'ye eşitlersen uğraşır durursun. Anlaştık mı? Ama şöyle bir mantık var. İzle, hemen geldin. Şurada bir tane daha dik attın mı? Attın. Buradaki yüksekliğin 2A.
Buradaki yüksekliğin 3A. O zaman burada tabanlar aynı olduğu için sana özellik öğretmiştim. Alanları yükseklikler belirler. Yani 2 tane A'ya 12 alan gelmişse 3 tane A'ya kaç alan gelir bunu bulacaksın. Peki kaç katı? 6 katı. Kaç katı? 6 katı. Cevap 18. A, B, D üçgeninin cevabı alanı 18'miş güzel insanlar. Mantık bu kadar arkadaşım. Hemen bitirdim. Şimdi geldim buraya güzel insanlar. ABC, ABD üçgen D noktasının AB doğru parçasına uzaklığı 6 birimmiş. Yani şurası 6 birimmiş. Geldim hemen yazdım. Burası 6 birim. Peki C noktasının AB doğru parçasına olan uzaklığı nedir? Bilmiyorum. Hemen geldim. Şuraya dikliğimi koydum. Şuraya H dedim. Bu H'ı bulmaya çalışıyorum. Güzel insanlar. Burada alanlar oranı aynı zamanda yükseklikler oranına eşit değil miydi? Evet. Neden? Çünkü iki üçgenin de tabanları aynı. Alan ne? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Taban çarpı yükseklik bölü 2. O zaman tabanlar aynı. Bölü 2'ler aynı. Yüksekliklerin oranları aynı zamanda alanlar oranı. O zaman geldim. Hemen 6 bölü h diyorum. Buradaki yüksekliğin buradaki yüksekliğe oranı ABD üçgeninin ABC üçgeninin alanına oranına eşittir. Kaç katı? 3 katı. Kaç katı? 3 katı. H buradan 9 geldi. Ya da içler dışlar çarpımından da bulabilirsin. Şimdi geldim hemen 8. soruma. Taban uzunlukları aynı olan 5 üçgen birer kenarı ne yapmış arkadaşlar? D doğrusu ile çakışacak şekilde yerleştirilmiş. Tabanları aynıymış. Tamam, bu çok hoş. Burada arkadaşlar A, B, C, D, E bulundukları üçgenlerin alanı olup değerleri tam sayıymış. A alanı 10, E alanı 20 ise BCD toplamını alabileceği en büyük ve en küçük değeri bul demiş. Şimdi arkadaşım bunun alanı 10 sa bunun alanı 20 ise şimdi bak önce en küçük değeri bulmaya çalışalım. Alanlar tam sayı. Şimdi burada tabanlar eşit, tamam mı? Bak tabanlar hep eşit. O yüzden oradan ekmek yemiyorsun. Alan neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Şimdi buradaki yüksekliğe bakıyorum. Buradaki yüksekliğe bakıyorum. Bu yükseklik daha büyük. Tabanlar aynı. Tabanlar aynı olduğu için bununla işin yok. Bölü 2'ler aynı. Bununla işin yok. Sadece yükseklikler önemli bak. Sadece yükseklikler. Bu yükseklik bu yükseklikten büyük olduğu için B'nin alanı en az 11 gelir. Bu yükseklik biraz daha büyük olduğu için burası da 12 gelir. Bu yükseklik biraz daha büyük olduğu için burası da 13 gelir. O zaman en küçük değeri 11 artı 12 artı 13'ten 36 geldi. Şimdi tersten işlem yapıyorum. Bu sefer bakıyorum bak buradaki yükseklik hemen şuna bakın. Buradakinden büyük olduğu için bu alan en fazla 19 olabilir. Bu alanda en fazla 18 olabilir. Bu alanda en fazla 17 olabilir. O zaman 18, 19, 17'nin toplamı da ne gelecek? 18'in 3 katından 54 geldi.
En büyük değer 54, en küçük değer de 36 çıktı. Geçelim bir sonraki soruya. 9. soruda ABC, ABD, ABE üçgen. Buradaki alan ABC 30 birim kareymiş. Alan ABC 30 birim kareymiş. Burada ne yapmış arkadaşım? Hemen bir eşitlik vermiş. 4, 3, 6 nerede eşitlenir? Tabii ki 12'de. O zaman şuraya 3K yazacağım. Bak geldim. Hemen H1 gördüğüm yere şuraya 3K yazdım. Geldim hemen H2 gördüğüm yere 4K yazdım. Geldim şöyle 4K yazdım ve şuraya da 2K yazdım. Peki arkadaşım bu üçgenlerin alanlarını bulmamı istemiş. Ne yapacağım? Uyanık olacağım. Bak izle. Tabanlar aynı. O zaman tabanlar aynıysa hemen şunu yapıyorsun bak. A, B, C 3 tane K'ya sen 30 alanı vermişsen 4 tane K'ya 40 alanı vereceksin. Yani ABD'nin alanı 40 geldi arkadaşım. Hemen söyledim. 2K'ya kaç vereceksin? Tabii ki 20. O zaman AEB'nin alanı da 20 çıktı. Peki bakalım. ABD alanı 40 geldi. Şurası 20 geldi. Farklarını aldın. 20 çıktı. Güzel insan. Geldim hemen 10. soruma. ABC üçgeninde A köşesinin BC doğru parçasına uzaklığı 2 birim artırılarak. Şimdi ne demek istiyor? Şurası arkadaşlar bilmiyorum H kadarmış. Ben bunu 2 birim artırdığımda şurası ne oldu arkadaşım? H artı 2 oldu. Hemen geldim şuraya H artı 2 dedim. Peki E noktasına getirilip sırasıyla bak 5 birim artırarak da ne olmuş arkadaşlar? Buradaki üçgeni elde etmişim. Hemen geldim. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu uzaklık böyle mi? Hayır. Uzaklık dediğin her zaman dik olandır. Dik olan dediği için şuraya da geldim dikliği koydum. Şurası da H artı 5 oldu mu? Oldu. Şimdi burada BC uzunluğu kaçmış arkadaşım? 5 birimmiş. Benden maviye boyalı bölgenin alanının kırmızıya boyalı bölgenin alanından kaç birim kare fazla olduğunu bul demiş. Şimdi arkadaşlar önce yeşili buluyorum. Bak yeşil. Yeşil alan neymiş? H çarpı 5 bölü 2. Bu yeşil. Peki yeşil artı kırmızı ne? Bak yeşil artı kırmızı. Yani ikisi, o da H artı 2 çarpı 5 bölü 2. Tamam. Peki yeşil artı kırmızı artı mavi neye eşit? Bak yeşil artı kırmızı artı mavi neye eşit? O da H artı 5 çarpı 5 bölü 2. Hocam nasıl oluyor? Gösteriyorum bak. Yüksekliğim bu. Tabanım bu bölü 2. Burası ne? Yüksekliğim bu. Tabanım bu bölü 2. Burası yüksekliğim bu. Tabanım bu bölü 2. Şimdi Benden ne istemiş soruda bakıyorum. Mavi boyalı bölgenin alanının kırmızı boyalı bölgenin alanından kaç birim kare fazla olduğunu bul demiş. Önce maviden hemen ne yapalım? Maviyi bulmaya çalışalım. Maviyi nasıl bulacağım? Şuradaki arkadaştan şuradaki arkadaşı çıkartırsam maviyi bulurum. Hemen yazıyorum bak. Mavi eşittir 5H geldim yazdım. Artı 25 bölü 2 eksi, bak maviyi buluyorum. Şunu çıkaracağım. 5H artı 10 bölü 2. Burada 5H'lar birbirini götürdü. 25'ten 10 çıktı. 15 kaldı. 15 bölü 2 buradaki alan oldu. Bak 15 bölü 2 mavi. Şimdi neyi bulacağım arkadaşlar? Kırmızıyı. Kırmızıyı nasıl bulacağım? Şu arkadaştan şunu çıkaracağım. O zaman kırmızı eşittir. Hemen yazıyorum. 5H artı 10 bölü 2'den neyi çıkaracağım? 5H bölü 2'yi çıkaracağım. Şimdi 5H'lar 5H'ı götürdü. 10 bölü 2 kaldı. Bilerek sadeleştirmiyorum. Burası da kırmızı. O zaman bundan bunun farkını alırsan 15 bölü 2'den 10 bölü 2'yi çıkartırsan 5 bölü 2 kalır. Olay biter. Mantık bu şekildedir. Geçtik 11 ve bizim herhalde son sorumuza. Evet. Burada arkadaşlar yukarıda şekil 1'de abajurun yan yüzeyi üçgen desenli kumaştan yapılmıştır. Abajurun üst taban dairesinin çevresi 10 birimmiş. Buranın çevresi 10 birim açılmış, zaten bu gelmiş. Burada alt taban dairesinin çevresi 15'miş. O da buradaymış. Şekil 2'de abajurun yan yüzeyinin açılmış dörtgensel hali verilmiş. Tamam, güzel. Buna göre desenli kumaştaki beyaz bölgelerin toplam alanının mavi bölgenin toplam alanına oranını bul demiş. Çok basit bak, çok basit. Niye biliyor musun? Hemen şöyle bir dik atıyorsun. Bak şöyle bir dik atıyorsun. Şöyle bir dik atıyorsun. Şöyle bir dik atıyorsun. Şöyle bir dik atıyorsun. Tamam. Şimdi aynı dikleri bu tarafa da atabilirsin. Şöyle geldin, şöyle geldin, şöyle. Bu diklerin hepsi aynı zaten bak. Burası da H, burada H, burada H, burada H. Şöyle yazdın geldin. Tamam, çok hoş. Güzel. Şimdi bu üçgenin alanı, bu üçgenin alanı, bunları bulabilir miyiz? Evet buluruz. Nasıl bulacağız? Şimdi H çarpı geldim. A bölü 2 dedim. Şimdi şurası A olsun. Şura B olsun. Şura C olsun. Şura D olsun. O zaman devamında H çarpı B bölü 2. Sonra H çarpı C bölü 2. H çarpı D bölü 2. Ben sadece ispatlamak için böyle tane tane anlatıyorum. Hepsinde H ortak. H parantezini aldığın A artı B artı C artı D geldi. Bölü 2 oldu. Bak H parantezini aldım. A geldi, B geldi, C geldi, D geldi. Şimdi ben bunların eşit olduğunu bilmiyorum bak. Yan yüzey üçgen desenli kumaştan yapılmış ama eş üçgen mi bilmiyorum, yazmamış ki. Eş üçgen dememiş. Hani A, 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 A almıyorum o yüzden. Şimdi geri kalan kısımda A, B, C'lerin toplamı 15. O zaman burası H çarpı 15 bölü 2 geldi. Şimdi ben şuna ulaştım aslında. Şuradaki tabandaki uzunluğu direkt buraya yazıyorsun. Şimdi buranın bu beyazların alanı da şu oluyor. H çarpı 10 bölü 2 oluyor. Niye? Buraya E yazsam, buraya F yazsam, buraya K yazsan alanı şu. H çarpı E bölü 2, sonra H çarpı F bölü 2, sonra H çarpı K bölü 2, Burada H parantezinde E artı F artı K bölü 2. Burası da zaten 10'a eşit. Bu geldi. Şimdi ne demiş? Buna göre desenli kumaştaki beyaz bölgenin toplam alanı H çarpı 10 bölü 2. Mavi bölgenin toplam alanı H çarpı 15 bölü 2 oranla diyor. H'lar birbirini götürdü. 2'ler birbirini götürdü. 10 bölü 15'ten cevap ne geldi? 5'e bölersen 2 bölü 3 çıktı. Güzel insanlar. Ve sorularımız bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.